Şimdi OM coin tuttu. Vallahi milleti paramparça etti. Şimdi OM'da genel yapı şu arkadaşlar. Bakın baktığınızda fiyat bu rug pull'u çekmiş. Ekip tarafından yani doğru düzgün bir açıklama yok. Kimseden söylenecek hiçbir şey yok. Ve işte son durum bu. Bunu çok trade etmek isteyen var. Nasıl trade etmek isteyen var? İşte alım satımı yapmak isteyen çok kişi var. Birincisi bunun çok riskli olduğunu ben önceden söyleyeyim yani. Bence bu coin'e bulaşılmamak lazım. Neden bunu diyorum? Çünkü ya bunun neyine bulaşacaksınız ki? Hani bak likidasyon patlatılmış. Tamam mı? Stoplar patlatılmış. Spot'tan zaten büyük derecede herkesin zararı var. Onu da görüyorsunuz. Keza bunu ben zaten şu ara bölgeden bak şuradan shortlayacağımı söyledim. Fiyat shortladığım yerden %49 düştü. Bekletseydim işlemi neredeyse %61 düşüşünü devam ettirecekti. Bekletmedim. Şuralardan kar aldım. Şimdi bunu tekrardan hani bunda işte işlem almak isteyen veyahut da alım satım yapmak isteyen arkadaşlar için hiçbir şey diyemem. Ama şimdi gelelim bunun durumu ne olur? Arkadaşlar ben bunun artık düzeleceğini düşünmüyorum. Çünkü hani tekrar Luna. Bir saniye bakın. Luna. Tamam. Bu coin nereden nereye geldi biliyor musunuz? Bilen var mı? Bunda neler oldu bir dönem? Bakın. Terra Luna. Yani bu durum bu işte. Yani hala bazı arkadaşlar diyor ki hocam buna bakalım, buna bakalım. Arkadaşlar bakın şu coin bu gördüğünüz Luna, tamam mı? Bir günde bakın bir günde şuradan düşmeye başladı. Nereye kadar? Dibin dibi. Bakın kaçtan geldi biliyor musunuz? Şu bölgeden geldi. Yani totalde işte 100 dolar civarında düşmeye başladı. Coin kaça kadar düştü sizce? Yani Allah aşkına coin kaça kadar düştü? Şöyle bakın. Haftalıkta veriler gözükmüyor. Kaça kadar düştü? 0.0017'lere kadar. Şuraya kadar düştü ya. Ve hala bu coin'den medet uman var. İşte OM gibi coin. Hala bundan medet uman var. Ya grafiği bile gözükmüyor. Öyle bir coin. Kaça kadar düşmüş ya? Ya bir parite 100 dolardan 0.0038'lere kadar düşebilir mi? Bak düşmüş. Altcoin'lerin ne kadar riskli olduğunu anlayın. Altcoin'lere yatırım yaptığınız zaman stop loss'un ne kadar önemli olduğunu anlayın. Ya şurada bakın alım yok. Coin burada bekliyor. Görüyor musunuz? Alım yok ya. Grafik bu. Ve bu coin'i hala alalım işte yükselir, gider, gelir. 1 dolar olur, 5 dolar olur. Şurada alım yok ya. Satış. Grafik yerine oturmamış. Veri yok ya. Şimdi Luna'nın durumu da OM gibi yani. OM'dan ne fark var ki bak.
Görüyorsunuz. Aynı şeyler. Arkadaşlar bir proje çöp olduğu zaman o projeden uzak durmak her şeyden en iyisidir. Yani altcoin'lerin ne kadar riskli olduğunu belki 500 defa söyledim. 500 defa anlattım. Ve hala altcoin'lerdeki riskin farkına varmadıysanız lütfen altcoin piyasasını tekrardan araştırıp piyasa analizi yapın. Bu coin 6 dolardan 0.44 36 sentlere kadar geldi. Bunu canlı canlı herkes gördü. 15 dakikada düştü arkadaşlar. 15 dakikada 6 dolardan şuraya kadar da geldi. Yani böyle riskleri barındıran bir piyasada, böyle berbat, rezil, kepaze bir piyasada, neyin ne olacağını belirsizliklerin içinde olan bir piyasada lütfen yaptığınız yatırımları çok risk önünde bulundurarak yapın. Bu piyasaya hep diyorum, borçla harçla girmeyin. Girmeyin. Borçla harçla girilmez bu işlere. Kenarda duran ufak bir parayla girin. Eğer o parayı da kaybederseniz üzülmeyin. Benden sizlere söylemesi. Ha, ben bu coin'den hiçbir şey beklemiyorum. Hiçbir şey. Ben beklemiyorum. Bekleyen beklesin. Trade eden de etsin. Herkesin kendi fikri, kendi görüşü, kendi analizi. Benim için yatırım tavsiyesi değildir. Yapan kendisine yapan arkadaşlar. Hiçbir şey diyemem. Bu coin için
Abi ben Ethereum'la alakalı bir şey sorabilir miyim?
tamam. Bu coin için yorumları merak ediyorum. Ethereum